Yine güzel bir tartım videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz hayvanlarımızı her ay kantara çıkartıyoruz. Besi başından besi sonuna kadar tartarak arpa, rota yem ve saman ile aylık kaç kilo almışlar? Besiden para kazanabiliyor muyuz? Yedirdiğimiz içirdiğimizle karşılaştırıyoruz. Alınan kiloların ortalamasını sizlerle paylaşıyoruz. Yine güzel bir hayvan çıkarttık. Bu hayvanımızın 5 ay önceki besiye giriş videosunu izleyeceğiz. Tekrar geri döneceğiz. Bakalım 5 ay önce bu hayvanımız kaç kiloymuş? Şu an kaç kilo? 5 aylık ortalaması ne? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Bu hayvanımızın da besiye giriş itibariyle bugünkü kilosu 333 kilo. Hayvanımız 5 ay önce 333 kiloymuş. Bugün itibariyle 598 kilo. Oğlum onu yeme, onu yeme. 598 eksi 333 dediğimizde 265 kilo almış 5 ayın içerisinde. Bölü 5 dediğimizde arkadaşlar aylık 53 kilo almış. Fakat bu hayvanlarımızın iç dış parazit problemleri vardı. Geçen ay bu hayvanlarımıza güzel bir iç dış parazit yaptık. Biraz da ciğer problemleri vardı. Birkaç aşı ilaç tedavisi yaptık. Bakalım geçen aydan bu aya kaç kilo almış? Hep beraber bunu bir görelim. Bugünkü itibariyle kilosu 527 kilo. 527. Geçen ay bu hayvanımız 527 kiloymuş. Şu an itibariyle 598 kilo. Eksi 527 dediğimizde 71 kilo almış geçen aydan bu aya. Yani uygulamış olduğumuz ciğer ilaçları bu hayvanımıza yaramış. Aynı zamanda paraziter uygulamalar tamamıyla hayvanımıza yaramış. Çok da güzel kilo almış. Bölü 30 dediğimizde günlük 2 kilo 366 gram alarak besisine devam etmiş. Peki bu hayvanımız bugün itibariyle ne yiyor? 8 kilo arpa fileke yiyor, 1,5 kilo rota yem yiyor, 2-2,5 kilo da sap yiyor. Rota kullandığınızda herhangi bir vitamin, mineral, premix, maya, soda, bolus, aylık ademin bunları yapmanıza kesinlikle gerek yok. Tek bir paket içerisinde sizlere harika bir yem hazırladık. Bu yemi hayvanlarınıza tahıllarla birlikte bol bol döküyorsunuz. Aylık ortalamanızı çok yüksek ortalamalar alıyorsunuz. Besi sürenizi kısaltıyorsunuz. Aynı zamanda yüksek randımanda alarak besiden güzel paralar kazanıyorsunuz. Rota yem sadece besi danalarında değil, aynı zamanda düve ve inek besisinde de kullanabilirsiniz. Küçükbaş besisinde de kullanabilirsiniz. Besiden güzel para kazanmak istiyorum. Bol bol arpa yedirmek istiyorum. Korkmadan, asidoza yakalatmadan, ayaklara vurdurmadan arpayı yedirerek çok yüksek kilolar almak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler.